Evet, geldik, nasıl geldik bilmiyoruz, hatırlamıyoruz. Ruhlar alemi diye bir yerde toplanmış bulunmaktalar hala gelen ruhlar. Olacaksa torunlarım oradalar bir yerde. Yaratıldılar, yaratılmıyorlar. Onlar yaratıldılar, bekliyorlar. Sonra bir düğün dernek, bir gelinlik, bir damatlık, sonra bir gerdek, sonra iki insan neslin devamı için, sonra biri müjde verdi, hamile kaldım. İşte o inşaat, efendim anne karnında şekillenen cisim ve inen ruh ve orada ruh, ceset birbirine bürünüyor. Bebek denilen şey 9 ay 10 gün normal şartlarda dünyaya geliyor ve eli ayağı, parmakları, dili dudağı, gözleri, kulağı, her şeyi var. Anne memesini buluyor, emiyor falan filan. Viyak viyak, ciyak ciyak, ınga mınga ay. Ondan sonra işte insan oluyor, kocaman alim oluyor, uzman oluyor falan filan. İşte hocam yani asker oluyor, polis oluyor. Ne hasta oluyor, iyi oluyor, insan işte. Ve geçiyoruz hocam. Bu dünyada yaşayıp sonra geçiyoruz. Nereye? Berzah alemine geçiyoruz. Berzah alemi. Ara geçiş, kabir. Bu kabir denilen yere de gidenler haber veremiyorlar. Geri dönüp anlatan yok. Gidenler haber vermiyorlar. Nedir? Bilinmiyor. Toprak denilen bu yer katman eşiliyor. Oraya özel kıyafet içerisinde dualarla insanlar inançlarının istikametleriyle gömülüyor. Allah! Orada ne kadar kalınacağını bilmiyoruz. Adem aleyhisselam kabirde. Düşünün. İlk yaratılan insan eşiyle beraber şu anda kabirde. Dünya hayatı kıyamet denilen bir sonla bitecek. Son, kıyamet. Kopunca yerler başka yerlere, gökler başka göklere tebdil edilecek. Ayeti kerime böyle. Sonra sura ikinci kez üflenmesiyle Su ile meni arasındaki kıvamda bir yağmur yağacak ve yerden ot biter gibi annesinden dünyaya gelen Ayşe, Fatma, İbrahim, Hasan, Hüseyin yerden ot biter gibi çıkacak. Ve orada hesap görülmek için yönlendiren meleklerle mahşer denilen meydana gelinecek. Oradaki kalma süreci alimlerin çeşitli yorumları var ama Kur'an-ı Kerim'de 50.000 yıl süren diye tarif ediliyor. Oradaki herkes amel, tavır, ahlak durumuna göre itibar görecek ya da horlanacak. Oradan öte sırat denilen bir yol var geçilen ve cennet denilen bir yer var girilen, cehennem denilen bir yer var atınılan. Evet, atılıyor oraya insanlar. O kadar yüksek ki tarif ederken cehenneme atılan biri 1000 yıl sürüyor atılması. Cehennemde yanacağı yere gidişi. Ya. İkinci kattan atladı diyor adam. Hani bazen böyle sizin köye giderken hiç böyle tümsek var mı Semih? Hızlı geçersin de böyle çukur çukur tümsek aşağı doğru. İnsan içi bir tuhaf olur. 1000 yıl aşağı doğru gidecek hocam. Tabii bu ölçüleri gidip gelen anlatmadığından çokluk anlamında aklı eren alimler böyle yorumlamışlar. Cehennemdekiler cehennem azaplarını, cennettekiler cennet nimetlerini sonsuz çekecekler. Ancak dünyada iman edip kabahat ve kusurlarından dolayı cehennemi hak edenler, cehennemdeki süreç, cehennemdeki ceza miktarı bitince azat edilecekler ve onlar da cennetin birinci katına gelecekler. Biz neredeyiz? Allahu Teala bizi bila kitap ve la kitap bila hesap, hesapsız kitapsız affıyla cennete girenlerden eylesin. Amin.
İlk sorgulamada bahane bulalım. Haşa. Allahu Teala'nın bizi affına sebep kılacağı bir ahlaki tavır, ameli davranış sergileyelim de Allahu Teala Celle Celaluhu bizi affetsin. Sevenlerden olalım, sevilenlerden olalım, tutanlardan, sarılanlardan olalım, kılanlardan, verenlerden, duyanlardan, uyanlardan olalım. Bir sebep. Bu sebebi dünyada okuyalım, tartalım, anlayalım ve bu sebeple, bu sebebe sarılarak rızaya erelim. Bu sebeplerden bir tanesi sadaka, iyilik, bir tanesi hizmet, bir tanesi tabii ki de illa olmazsa olmaz olan iman ve istikamet, kulluk. Bunlardan bir tanesi zikir, Kur'an, tesbih. Bunlardan bir tanesi fakir fukarayı arama, yetim. Bunlardan bir tanesi cihad. Bunlardan bir tanesi haksızlığa karşı tavır alma. Bunlardan bir tanesi iyilik yapanları sevme. Ve bunlardan bir tanesi de tasavvuf ve tasavvufi değerler.